Merhaba arkadaşlar, İndirim Saatler kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta ŞOK Market 23 Nisan 29 Nisan 2025 tarihleri arasında geçerli indirimli aktüel ürünler kataloğu ile birlikte ne alırsan 100 TL kampanya ürünlerini inceleyeceğiz. Tüm ürünler stoklarla sınırlı olup 23 Nisan 29 Nisan 2025 tarihleri arasında geçerlidir. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Pril bulaşık deterjanı 4 kilogram 189 lira 90 kuruş yerine 139 lira. Yumoş Ekstra yumuşatıcı çeşitleri 1440 ml adet fiyatı 199 lira yerine 129 lira. Hobi şampuan çeşitleri 500 ml 54 lira 90 kuruş yerine 39 lira 90 kuruş. Pril bulaşık deterjanı 750 ml 76 lira 90 kuruş yerine 57 lira 50 kuruş. Mis yarım yağlı taze beyaz peynir 650 gram 143 lira yerine 119 lira. Hobi saç kremi 500 ml adet fiyatı 54 lira 90 kuruş yerine 39 lira 90 kuruş. Ülker sütlü ve bitter kare çikolata 60 gram adet fiyatı 48 lira yerine 29 lira 90 kuruş. Ülker İkram çikolatalı ve fındıklı bisküvi üçlü paket 49 lira 50 kuruş yerine 39 lira 90 kuruş. Eti Pay kek çeşitleri 200 gram adet fiyatı 38 lira yerine 34 lira 90 kuruş. Mis dilimi tam yağlı toz peynir 500 gram 149 lira yerine 125 lira. Kinder Bueno beyaz çikolata 34 lira 50 kuruş yerine 28 lira 50 kuruş. İçim tam yağlı yumuşak süzme peynir 500 gram 110 lira yerine 79 lira. Ülker Biskrem Cookie Extra 184 gram 40 lira yerine 34 lira. Ülker sade çubuk kraker 195 gram 23 lira yerine 17 lira 50 kuruş. Uno Anadolu tandır lavaş altılı paket 282 gram 51 lira 25 kuruş yerine 41 lira 25 kuruş. Mis probiyotikli yoğurt mayası beşli paket 37 lira yerine 29 lira. Mis bakraçlık süt tam yağlı 1 litre 39 lira 50 kuruş yerine 36 lira 50 kuruş. Sütaş kaymaksız yoğurt 1 kilogram 57 lira 50 kuruş yerine 47 lira 50 kuruş. Ülker susamlı çubuk kraker 150 gram 27 lira yerine 22 lira 90 kuruş. İçim kaymaksız yoğurt 1 kilogram 57 lira 50 kuruş yerine 47 lira 50 kuruş. Uno çikolata kremalı kruvasan 240 gram 89 lira 50 kuruş yerine 72 lira 50 kuruş. Vasa orijinal gevrek 275 gram 89 lira 50 kuruş yerine 59 lira 90 kuruş. Garnier C vitamini aydınlatıcı serum 30 ml 399 lira yerine 199 lira.
Piyale tam buğday unu 2 kilogram 72 lira yerine 54 lira. Banvit, Erpiliç, Keskinoğlu gibi markaların piliç şnitzel çeşitleri 700 gram 89 lira 50 kuruş yerine 72 lira adet fiyatı. Kellogg's Coco Pops buğday gevreği 450 gram 116 lira 90 kuruş yerine 79 lira 90 kuruş. Nar ekşisi Bizim Vatan 250 ml 79 lira 90 kuruş yerine 69 lira 90 kuruş. Keskinoğlu, Lezita, Banvit, Erpiliç gibi markaların piliç nugget çeşitleri 300 gram 45 lira yerine 36 lira. Leblebili kurabiye 320 gram 69 lira yerine 54 lira 90 kuruş. Fuze Tea aromalı içecek çeşitleri 1,5 litre adet fiyatı 50 lira yerine 39 lira 90 kuruş. Sarı Kız doğal maden suyu altılı paket 37 lira 50 kuruş yerine 32 lira 90 kuruş. Lipton yeşil çay yumuşak içim 20'li paket 79 lira 50 kuruş yerine 39 lira 90 kuruş. 32-35 numara arası aksesuarlı çocuk terlik adet fiyatı 139 lira. Johnson's bebe yağı 200 ml 60 lira. Rookie Scooter led tekerlekli adet fiyatı 679 lira. Hypo gider açıcı çamaşır suyu 680 ml 39 lira 95 kuruş yerine 29 lira 90 kuruş. Calgon Ultra Konsantre kireç önleyici 250 gram 150 lira yerine 109 lira. Emotion deodorant çeşitleri 150 ml 138 lira 50 kuruş yerine 96 lira 90 kuruş. Blade deodorant çeşitleri 150 ml 138 lira 50 kuruş yerine 96 lira 90 kuruş. Aqua Bambu 3 katlı tuvalet kağıdı 32'li paket 199 lira yerine 169 lira. Sırada 25 TL ve üzeri alışverişlerinizdeki indirimli ürünlerde Pınar Labne peyniri üçlü paket 160 lira yerine 105 lira. Pınar Kido kakaolu süt altılı paket 85 lira yerine 65 lira. Haribo keyif paketi 357 gram 114 lira yerine 65 lira. Tat ketçap 900 gram 99 lira yerine 60 lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu 100 adet 99 lira yerine 65 lira. Şimdi ise sırada ne alırsan 100 TL kampanyası. Mintax çok amaçlı genel temizleyici 5 litre 100 lira. Dalin kolay tarama spreyi badem özlü 200 ml 100 lira. Teno kağıt havlu 12'li paket 100 lira. Clear şampuan çeşitleri 350 ml adet fiyatı 100 lira. Nivea rolon çeşitleri 50 ml adet fiyatı 100 lira. Nivea Fresh deodorant çeşitleri 75 ml adet fiyatı 100 lira. Çamlıca gazoz birer litrelik dörtlü paket 100 lira.
Sleepy Sensitive hasta bezi Large Boy 7'li paket 100 lira. Nivea canlandırıcı yüz temizleme jeli 225 ml 100 lira. Paşabahçe İkonik serisi şişe 1100 cc 100 lira. Nivea Sensitive erkek deodorant çeşitleri 150 ml adet fiyatı 100 lira. Nivea deodorant çeşitleri 150 ml adet fiyatı 100 lira. Deren Rize çay 1 kilogram 100 lira. Paşabahçe Motto serisi altılı kase 17 santim 200 cc 100 lira. Milka Cookie Oreo bisküvi 156 gram 100 lira. Milka Cookie Sensation Oreo'lu bisküvi 156 gram 100 lira. Paşabahçe Kanada serisi ikili dondurmalık 170 cc 100 lira. Jacobs Monarch Gold 100 gram 100 lira. Paşabahçe Mouse dörtlü saklama kabı 270 cc 100 lira. Peros sıvı bakım deterjanı siyahlar ve renkliler için 3 litre, adet fiyatı 100 lira. Leo Salamura siyah zeytin 1 kilogram 100 lira. Amigo kabuklu ceviz 500 gram 100 lira. İnci dana hamburger köfte 225 gram 100 lira. Sensodyne komple koruma diş macunu 75 ml 100 lira. Mis beyaz peynir keçi sütlü 350 gram 100 lira. Ziyafe Kayseri mutfağı mantısı 500 gram 100 lira. Sensodyne beyazlatıcı diş macunu 75 ml 100 lira. Nescafe Klasik ekonomik paket 100 gram 100 lira. Paşabahçe Aware serisi ikili fincan 335 cc 100 lira. Anadolu Mutfağı yerli pilavlık pirinç 2,5 kilogram 100 lira. Mis beyaz peynir koyun sütlü 350 gram 100 lira. Mintax sıvı çamaşır deterjanı 1690 ml 100 lira. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın.